Mizah olsa olsa erdeme karşı geçici bir başkaldırıdır ve amacı insanı aşağılamak değil, zaten aşağılanmış olduğunu ona hatırlatmaktır. Irkçılık bambaşka bir şeydir. Fethedilmiş ulusların değil, fetheden ulusların buluşudur. Sömürülenlerin insan olmadığını varsayarak sömürüyü normalde uygulanabileceği sınırın ötesine taşımanın bir yoludur. İnsanoğlu yapıp denize attığı iyilikleri garip yerlerde tekrar karşısında bulabiliyor. Yalnızca sizinkinden farklı bir kültüre sahip bir insanla karşılaştığınız zaman kendi inançlarınızın esasen ne olduğunun farkına varmaya başlayabilirsiniz. İntikam, güçsüz olduğunuzda ve güçsüz olduğunuz için kalkışmak istediğiniz bir eylemdir. Acizlik hissi geçer geçmez intikam arzusu da onunla birlikte buharlaşır. Geliriniz belli bir seviyenin altına düşer düşmez insanların kendilerinde size vaaz verme ya da sizin adınıza dua etme hakkını bulmaları çok ilginç. Sanatın politikayla hiçbir ilgisinin olmaması gerektiği fikrinin kendisi de politik bir tutumdur. İnsan yalnızca hayatın amacının mutluluk olduğunu varsaymadığı zaman mutlu olabilir. Tanrı korkusu dışında hiçbir bilgelik yoktur. Fakat kimse Tanrı'dan korkmuyor. Dolayısıyla bilgelik diye bir şey de söz konusu değil. İnsanoğlu kendisinden başka hiçbir yaratığın çıkarlarına hizmet etmez. İnsanın ayırt edici işareti bütün kötülüklerini yaptığı araç olan eldir. Fazla zekiydi, çok net görüyor, çok net konuşuyordu. Parti böyle insanları sevmezdi. Bir gün ortadan kaybolacaktı. Buna mahkumdu. Aslında izm ile biten sözcüklerin sırf tınısı bile beraberinde bir propaganda kokusu getirir. Hiçbir Avrupalı kanıtları aldırmaz. Bir adamın yüzünün rengi siyahsa kuşku yeterli kanıttır. Sahtekarlığın dünya ölçeğinde hükümran olduğu devirlerde hakikati dile getirmek devrimci bir eylemdir. Züppelik, başkalarında fark edip de kendimizde katiyen göremediğimiz kusurlardan biridir. İnsanlar tüm işlerin mantıklı bir amaca hizmet etmek adına yapıldığına gözü kapalı inanıyorlar.
Mükemmelliği tasavvur etmeye kalkışan herkes en nihayetinde kendi boşluğunu açığa vurur. İçinde bir damlacık bile soylu yan bulunmayan acılar en can yakıcı olanlardır. Herkesin yaşamında karakterini sonsuza dek belirleyen kısa bir dönem vardır. İnsan gerçek aşkı bir kere tattıktan sonra diğer her şey bir mutluluk hayalinden ibaret kalmaz mı? Özgürlüğün tek bir anlamı varsa o da insanlara duymak istemedikleri şeyleri söyleyebilme hakkıdır. Batan bir gemideyseniz batan gemileri düşünürsünüz. Vaktiyle uçağın sınırları kaldırdığından bahsedildi bizlere. Halbuki uçak ciddi bir silah olduğundan bu yana sınırlar katiyen geçilemez duruma gelmiştir. Hepimiz sınıf ayrımlarına küfürler savururuz. Fakat az sayıda insan bu ayrımı sahiden ortadan kaldırmak ister.